Evet arkadaşlar merhaba. Bugün özellikle e, boks antrenmanı yaparken yapmamanız gereken e, kuralları anlatmaya çalışacağım. Çünkü e, herkes antrenman yapar ama yüzde yüz verim alabilmemiz için bizim bazı konulara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Peki hocam nedir bu e, konular? Arkadaşlar, birinci kuralımız mutlaka ve mutlaka ısınacağız. Yani ısınmadan torba çalışmayacağız. Gölge boksu bile yapmayacağız. Mekik bile çekmeyeceğiz arkadaşlar. Peki hocam nedir bu gölge boksu? Şey, özür diliyorum. Ee, nedir bu ısınma? Nasıl yapacağız? Örnek, bazen sporcuların koşarak antrenmana geliyor. Arabayı park ediyor. Koşarak antrenmana geliyor. Nefes nefese kalmış, tamam. Hocam ben ısındım, direkt antrenmana başlayalım. Ya arkadaş, sen nefes nefese kaldın diye ısındın anlamına gelmiyor. O yüzden arkadaşlar bizim yaptığımız sporlar çok faydalı ama yanlış yaptığımızda da, yanlış bir program izlediğimizde de bir o kadar zarar verebiliyor. Aslında çok basit. Kışın on altı, on yedi, on sekiz dakika, yazın ise altı, dokuz, yani altı, yedi, sekiz, dokuz dakika ısınıp antrenmana vücudu hazır hale getirebiliriz. Çünkü biz ısındık dediğimiz sadece terle, terleme, terleme ısınma anlamına gelmiyor arkadaşlar. Kasları eğer antrenmana hazır hale getirirsek antrenmandaki performansımız daha yüksek olur ve o antrenmandan keyif alırız. Aynı zamanda da verimliliği yüksek olur. Peki nasıl olacak? Arkadaşlar, eğer bir eğitmenle çalışıyorsanız zaten o eğitmeniniz sizi yönlendirecektir. Ama eğitmenle çalışmıyorsanız, bireysel olarak kendiniz antrenman yapıyorsanız çok basit. Kısa bir açma germe kolları, ayakları, kısa bir açma germe yaparak böyle bir on dakika, on iki dakika durmadan ip atlayabilirsiniz.
ya da koşu olabilir ya da olduğunuz yerde kültür fizik hareketleriyle vücudunu, yani vücudunuzu antrenmana hazır hale getirmeniz gerekiyor. Aksi halde çok ciddi sıkıntı yaşarsanız, yaşarsınız ve olumsuz e, olaylar olur. Yani sakatlıklar ardı ardına gelmiş olur. Bunu kesinlikle buna dikkat edeceğiz. İkinci bir kısım, seviyemize göre antrenman yapacağız. Peki hocam nasıl bu seviye ne oluyor, nasıl belirleyeceğiz? Arkadaşlar bazen e, dizilerde de izliyorum. E, adam işte aktör güya torba dövüyor. Ya bu arkadaş <laughs> yani bari adam az da eğitim alsın da öyle yapsın mübarek. Bari hani e, görüntü kalitesi e, iyi olsun. Çünkü çok çirkin bir görüntü çıkıyor ortaya. O yüzden bizim konumuza gelecek olursak bazen yeni sporcu kendini çok eski ve tecrübeli olarak görüyor ve torba çalışırken inanılmaz komik görüntüler ortaya çıkıyor. Yani kafayı eğitim vuran dersiniz, kafayı mı vuran dersiniz, yakın mesafede, çok vur mesafede direkt atan mı dersiniz, aparkat vurup kendini sakatlayan mı dersiniz? Bunu saymakla bitiremem. O yüzden eğer dediğim gibi eğitmenimizle çalışıyorsak eğitmenimize bırakacağız ve o bizi yönlendirecek ve eğitmenimizle bir bütün olacağız arkadaşlar. İletişim kopukluğu ya da iletişimde sıkıntı olursa e, çok ilerleyemezsiniz. Bunu çünkü kendi antrenmanlarımdan biliyorum. İkinci bir olay, dediğim gibi seviyemize göre. Peki nedir bu seviye? Örneğin ben yeni bir sporcuyum. Yani ortalama bir ay, iki aydır yapıyorum. E ben torbaya geçtiğimde benim şunları çalışmam gerekiyor. Temel hareketler. O da nedir? Örneğin sol, dans edeceğim, sağ, dans edeceğim, sol, dans edeceğim, sol sağ, dans edeceğim, sağ sol. Ve dikkat ettiyseniz kuvvetli de vurmuyorum. Dansa ağırlık veriyorum. Kuvvetimin yüzde on beşini, yüzde yirmisini kullanıyorum. Hatta hatta yüzde beşi, yüzde onunu kullanıyorum. Yani dans ettiğimde hiç serte girmiyorum. Sürekli dans ediyorum ve sürekli dans ettiğim için de haliyle özellikle kalflar ve bacaklarım yorulacak ama sürekli dans ediyorum. Bir, iki, bir, iki. Temel hareket yapıyorum ya da diğerini, yani kroşe yapalım.
Ya da e, kickbox torbasında olduğum için uppercut, yani body shot. Yani ben sürekli bunları çalışacağım. Örneğin bir round sadece direkt yumruk, sol sağ sol sağ sol. Yani sadece direkt olacak ama sayı sana kalmış ve sert yapmayacaksın. Aynı şekilde diğerlerini dahil edeceksin. Yani bir round uppercut, bir round, burada uppercut diyoruz ama genelde core bölgesi, yani gövdeye vurduğumuz vuruşların tümüne body shot diyoruz. Yani biz body shot diyelim, çalışacağız. Peki hocam hep böyle mi gidecek? Tabii ki değil. Bu şekilde sert vurmadan yumrukların hepsini torbada çalışırken tam oturtacaksın ve baktın artık hani vücut zaten belli eder. Sen değil ama arkadaşlar, yani siz değil, vücut isteyecek. Ve artık yavaş yavaş tempo istiyor. Zaten dediğim gibi az önce eğitmeniniz varsa o yönlendirecektir ama bireysel de çalışıyorsanız bunları mutlaka uzun süre çalışın. Daha sonra bu teknikleri tamam güzel yaptık, hıza yönelin. Yani ya da kroşe, uppercut yani body shot, e, direkt, daha çok tekniği bozmadan hıza yönelin. Yani yine kuvvet değil. Ve üst seviyelere çıktığınızda da tatlı tatlı kuvveti de dahil edin. O zaman daha verimli bir antrenman olacak. Tekniğinizi daha iyi yapacaksınız ve gerçekten de dövüştüğünüzde daha kaliteli bir dövüşü seyrettireceksiniz sizi izleyenlere. Aksi halde sadece e, çirkin bir görüntü çıkar. Peki sadece bu mu tavsiyeniz hocam? Değil arkadaşlar. Bu antrenmanları yaptığınızda az önce biz ısınmadan bahsettik. Sona doğru, yani bu antrenmanı bitirdik, torba antrenmanı ya da başka bir antrenman metodunu yaptık. Sona doğru mutlaka, tamam biz kuvvet çalışmıyoruz, hız yapıyoruz ama kuvvetimizin düşmemesi için de, mevcut kuvvetimizi korumak için de antrenmanların sonuna dumbbell'la gölge boksunu dahil edin. Dumbbell'la gölge boksunu dahil edin. O zaman biraz daha kuvvetinizi de hatta arttırmış olacaksınız. Ve en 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 önemli konu ise antrenman sonrası arkadaşlar. Antrenman öncesi de önemli, antrenmana hazırlık için. Ama antrenman sonu da eğer soğumamızı iyi yapmaz isek Bir dahaki antrenmanlarda isteksizlik başlar. Sakatlığa daha çok yatkın olur kaslarınız, yani vücudunuz ve yapabileceğiniz teknikleri bile yapamayabilirsiniz. O yüzden soğumayı da çok çok önemseyin. Son olarak, hatta son değil birkaç tane daha tavsiyede bulunacağım. Son olarak antrenmanınız bittikten sonra kısa zaman içerisinde besin alın. Bu da çok önemli. Neden besin alın? Çünkü antrenman yapıyorsun, efor harcıyorsun ve belki sona doğru sen iyi bir besin almadığında e, bu yaptığın antrenman sana e, zarar verir ve kaslar inanılmaz bir şekilde e, etkilenir arkadaşlar. Bu konuya çok çok e, önem verin. Bir de bir başka tavsiyem, bazı arkadaşlarımız antrenman arasında çok su içiyor. Örneğin ben buradan biliyorum çünkü ders verdiğim sporculardan biliyorum. Artık sizler de zaten benim sporcumsunuz. Ee, antrenman arasında çok yoruluyor. Lok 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 su, iç, su içiyor. E, hocam ben mekiği çekemiyorum, çok su içtim. Ya arkadaş niye içiyorsun o kadar? Suyu yudumla için arkadaşlar. Zaten o yüzden sporcu e, bu e, içeceklerinde hep şeydir. E, böyle kapaklı değil de e, e, yukarı doğru hafif kaydırıyorsun, sonra az az akar. Çünkü çok su içme diye. Ona da dikkat edin çünkü antrenmanın sonunu mahvetmiş olursunuz. O da antrenmanın verimliliğini e, düşürür. Ona çok e, dikkat edin. Bir de arkadaşlar torba çalışırken aklıma geldikçe söylüyorum. Çünkü ben videoları işte önceden hazırlayıp çekmiyorum. Ben e, relax yani doğaçlama çektim. O şekilde de sevdiğim için söylüyorum. E, torba çalışırken yere bakmayın. Kendi boyunuzda bir rakiple dövüşüyorsunuz ve hep oraya bakın. Bir de torba tamam cansız sen vuruyorsun, torba sana vurmayacak ama her an vuracakmış gibi düşün. Torbayı çalışırken sen yumruk attın, mutlaka gardını al. Yumruk vurdun, mutlaka gardını al. Yani cansız bir torba nasıl bana vurmuyor diye ellerin aşağıda olmasın, o da tehlikeli çünkü refleks oluşursa ileride e, sıkıntı yaşarsın. Buna e, dikkat edin. Bunları özellikle anlatmamın sebebi arkadaşlar, bazen yeni sporcu örneğin kroşeyi boşta çalışıyor. Tamam ama torbaya gelince bam güm girişiyor ve kendini sakatlıyor. E, buna çok e, dikkat edin. Benim bugün aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. E, bu konulara çok çok e, dikkat ederek antrenman yapın. Aksi halde e, verim alamazsınız.
Ben kendim de e, özellikle sporculara bunları hep aşılıyorum. Çünkü antrenmanı e, tamam yap, yaptırıyorum ama özellikle benden ders aldığında bir eğitmen gibi e, bilgiye sahip olmasını istiyorum. O yüzden bunu neredeyse bütün sporcularıma e, aşılamaya çalışırım. Çünkü gerçekten bunlar önemli ve sadece boksu değil arkadaşlar, hangi branşı yaparsak yapalım bilgiyle, bilimle hareket edelim. Çünkü bilgisizlik bizi sakatlar, bilimsizlik de bizi hiçbir yere götürmez arkadaşlar. Çünkü e, maalesef ülkemizde spor kültürü çok e, fazla yaygın değil e, ve çok yanlış bilgilere de sahip insanlarımız var. E, sizlerden ricam bu bildiklerimizi mutlaka çevremizdeki e, spor yapan insanlara aşılayalım. Çünkü spor e, sadece güç, kuvvet değil, aynı zamanda da zekadır. O yüzden de çok zeki insanlar olup nasıl antrenman yapmamız gerekiyor, nasıl bir yol izlememiz gerekiyor, bunu bilmemiz gerekiyor. Yani dövüş sadece aslında kavga olarak görmemek lazım. Yani genelde çoğu insan o şekilde bakıyor. Örneğin boksta inanılmaz bir şekilde doğru karar verme yetisi olsun, stres olsun, yani artık e, anlatmama bile gerek yok faydasını. E, çok ciddi katkısı oluyor insanlara ki ben mesela e, şu şekilde düşüncem var. Özellikle Alzheimer yaşlı insanlara boks yaptırarak e, zinde kalmalarını sağlayabiliriz. Tabii boks yaparak derken bizim gibi değil arkadaşlar. Kendi e, fiziki durumlarına göre bir program hazırlayarak. Çünkü boksun birçok e, basamağı var. Yani biz tutup da ağır antrenmanları tabii ki yaptırmayacağız ama inanılmaz bir şekilde katkısı e, var. Bunu bizzat kendim de e, gördüm. E, o yüzden e, boksun yeri bende biraz daha farklıdır. Bir de e, ben boksu e, mesela burada antrenman yaptırdığım çocuklarda ben çok görüyorum. Fiziki olarak hani bizim antrenmanlarımız mı farklı bilmiyorum ama fiziki olarak inanılmaz bir şekilde e, gelişiyorlar. Hatta şunu da söyleyeyim. Ben gündüz neredeyse e, boş saatim yok özel derslerden dolayı ama e, benimle ders çalışan e, kişi de iki üç ayda fiziği öyle bir hale geliyor ki arkadaşlar inanmayacaksınız ama e, fitness yapmış gibi oluyor ve bunu sadece boksla yapıyoruz. Tabii boks deyince e, mutlaka diyeceksiniz ya hocam nasıl oluyor boksta? Arkadaşlar biz boks deyince sadece torba, işte gölge boksu, ip atlama. Arkadaşlar boks sadece bu, sadece bu değil. Zaten bütün sporların branş, yani bütün branşlarda mutlaka kuvvet çalışması vardır. E biz de ağır bir spor yapıyoruz. E bunun kuvvet antrenmanı da epey bir ağır oluyor. E ve haliyle vücudu da epey bir şekle e, sokuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ee, sürçülisan ettiysem af diliyorum. Umarım katkım oluyordur e, arkadaşlarıma. Özellikle sporun e, bilimsel yönünü, teknik yönünü, elim bilgim dahilinde herkese e, bir şeyler katmaya çalışıyorum ama e, arkadaşlar benim bir yandan da okulum var. E, şimdi diyeceksiniz hocam bu yaşta ne okulu? <laughs> Evet arkadaşlar, ben bir e, sizlere video hazırlarken gerçekten de e, yani zamanda harcıyorum. E, hani keyifle yaptığım bir şey ama aynı zamanda da ben e, okul okuyorum, yani üniversite okuyorum. E, şimdi birçoğu, birçoğunuz diyecek ki hangi bölüm falan. Bu, bu tarz detaylara girmeyeceğim ama ben bu sene bir daha e, sınava gireceğim. Çünkü bir üniversite daha başlayacağım. E, ne kadar okur, okursam o kadar iyi olur ama tabii ki biraz e, zaman açısından da sıkıntı yaşıyorum ama elimden geldiğince çalışıyorum ve e, öğrendiklerimi, bilgimi sizlerle e, paylaşıyorum. E, iyi bir e, kanal olduk. Çünkü bizi takip eden arkadaşlarımız gerçekten de bilinçli. Tabii ki ara ara e, değişik yorumlar da geliyor ama onlar da seviyoruz. Onlar da e, bilgilendireceğiz. Elimden geldiğince sizlere e, katkı sunmaya devam edeceğim. Bizim e, YouTube kanalımız arkadaşlar e, tabii ki bir çizgisi var. Kesinlikle hiçbir zaman politik ya da saçma sapan e, videolar paylaşıp takipçi toplayayım ya da biraz daha para kazanayım amacıyla değil, bir kişiye bile katkım olur e, amacıyla hep e, yayın yapıyorum. Bundan sonra da böyle devam edecek. Tabii ki ara ara e, kendi düşüncelerimi paylaşıyorum. Onu da zaten hani kimseyi rencide etmeden, çünkü e, biz sporcuyuz. Bizim e, din, ırk, ülke, hiç kimse, yani insan olduğu için insanları seveceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugün biraz <laughs> uzun konuştum. Çünkü birazdan katıl butonundaki sporcularıma da video yapacağım. Son olarak katıl butonunda da bizim özel derslerimiz var. Başlangıç seviyesi, orta seviye ve ileri seviye. Oradaki arkadaşlarım da kendilerini gayet iyi bir şekilde geliştiriyorlar. Hatta beni bazıları şaşırtıyor. Sizler de benden ders almak isterseniz katıl butonunu ziyaret edebilirsiniz. Herkese iyi antrenmanlar.